Bomba al Ahmet gel. Ahmet bomba al gel.
Oha, suck my ass mi? Oh yes.
Oha yeni küfür amına.
Oh yes.
Oh.
Akif Yaski okay bro, where are you?
<laughs>
Mid var. Açtı bu açtı. Açtı karbonat attı. Damage yemedim karbona değil. Oha oğlum.
Duyulmasın. Oo, Akif babayla sikişçi operasyonu.
Sen ağla kalbim ağla, sus sesin duyulmasın, içinden ağla.
Oyna oyna oyna. Oyna oyna. Duran'ın çocuğu olmaz.
Botun sesini
Abi
Duran'ın çocuğu olmaz.
yükselttim.
adam her, her el öldü bana ya. Her el ya.
Gitme gitme sarı.
Bak bizim adama niye bomba atıyorsun oğlum?
O müzik ne güzel lan.
Sevdik, sevdalandık. Gördüğümle
Arkadan Akif'e
Dostluğumla
bağlandık.
yasladı.
bağlandık.
Bak. Abi gider misin?
Duydu beni. Duymamış lan. Oğlum eşek la. <laughs> Lan Akif amına. <laughs> Önündeki adamı da görürsün ya.
La gelmiş ya. Önündeki adamı da görürsün amına. Kim o?
Biri arkada Semih Cenk dinliyor Ahmet.
Lan oğlum ben şarkı dinlemem.
Ben değil. Ben de sevecek bir ne var?
Arkada bir şey. Lan. Hiç internette oteladınız mı?
Ne? Porno mu? Nerede neymiş? De şu çocuğun hayatını almam lazım.
Say say say. Say say say.
Abi ne yaptın abi?
Ne koyayım arkaya alacak.
Alp abi sağ o kadar açık mı?
Abi bak lan. Oğlum sızdırmayacaksın amına koyayım. Vur adamı.
Mal ben su muyum?
Akif, Akif solda solda.
Oğlum konektör
Amına koyayım
Hadi.
oynuyor da.
şaşırttı la beni.
Konektör oynar.
Hani connector bomboş. Aa mit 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 S S C.
Geç geç oradan tünelde gör.
Uy koydum anasını.
Bu hepsi.
Oğlum ölü adam ölü amına koyayım.
Maps'te amına.
Hepsi. Lan oğlum ölü lan. Bombayı kim kurdu lan?
Lan.
Bak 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 şey yapacağım. Valorant Sound yapacağım biliyor musun? Ace Sound.
Biliyorum biliyorum.
Aa.
Böyle değil ama bir de küçük kurbağa çalabiliyorum elleme. <laughs> Lan bırakın la oğlum bırakın. Küçük kurbağa çalacaktım amına koy.
<laughs>
Ahmet görmedi değil mi beni?
<laughs> Abi görmüyor yazıyor.
Adama nasıl anan delerem yazdım ya.
Ben vurdum.
Ben vurdum abi.
<laughs> Atlayamadı amına koydum.
He.
Önümdeki amputeki <laughs> turuncu amına kodum.
At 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 yapıştır. Ya.
Ya, onu kim attı amına koyayım?
Ya Akif sen de çocuk.
Akif abi.
Ben atmadım onu.
Düzgün at amına.
Ben onu atmadım sikim.
O gün vurdu sandım, altıma sıçtım.
Mal mısın oğlum, ben oradan adam vurmamazdım.
Ama Akif abiye bak, e, mekon vermişim.
Baba operasyon güzeldi, gel. Devam edelim buradan.
Tek tane sıkıyor bak Akif abiye bak.
Oğlum niye demedim bu bilgiyi bana?
Akif sana, sana pompalıyı gönder.
Ama Alper üstünde de.
Vurdum abi.
Ha helal lan <laughs> tamam.
Alper sen de altımızdasın bizim. Ağlama.
Ahmet'i sikeyim. Du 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 du
Tamam. Peki abi öyle bir pozisyon getiriyorum hemen.
Du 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 du. Du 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 du.
Yani evet, ramp var.
Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Hey!
Nasıl ölmedi?
Ben vuram.
Değil miydi ama? Dünya düz diye.
Galileo Galilei ya.
Biz arkandan gelmiyoruz Alper, siktir git.
Lan. Ben de gitmem abi.
Ya Akif ağzıma sıçtı Akif ya. Bir adam yemin ederim. Ya Akif senin ben götünü sikeyim çocuk.
Alın yanı.
Akif e, fire at fire. Direkt longa fire at. Sen yakınsın, fire at. Akif bu, bu adamları sokmamız lazım. Direkt at direkt direkt. Amına koyayım Akif.
Yok ya. Online değil
He, duruyor duruyor tamam.
Yeter baba. Enough amına koyayım.
Çingenem çingenem. Acizlenme oğlum. <laughs> Ahmet Akar abi verme. Ondan istemem.
Aki artık hele hele. Aki.
En ne lan?
Hop buna da bir hop.
Dunganga.
Kapıyı kapattım çözüm.
Anan götü, anan götü.
Deadlord abi ya dedi. <laughs>
<laughs>
İzlerse çok zevkliydi abi ya.
Babanın amı sikildi.
Aslında demekti sanırım.
Akif baba götten basış mı diyorsun?
Hayır, vurma, vurma.
Koş.
Alper, Alper, Alper.
Lo.
Akif babaya bak, götten basışı yaptı.
Oğlum onu
Ananaya bir tane smoke çıktı.
Oğlum hepsini
Buna da bir tane atayım bir tane.
Ben de sana götten atayım Alper baba.
Yalancı Alper.
Alper baba göt vereni neden yalan söyledin lan amına kodumun.
Ne oluyor lan?
Akif baba götü adamla savaşma amına
Bak tavuk.
Adam B site'da amına koyayım.
kodum lan.
Ondan kaçıyor oğlum.
Adamla savaş ve onu vur lan amına kodumun topu Akif baba lan.
Church'te değilse götümü sikin.
Demiş.
Aa burada bir. Götümü sikmenize gerek kalmadı.
Dedim Church'te de.
Silah var mı? Silah var mı? Çör çora lan.
Tamam götümü sikmenize gerek kalmadı işte.
Evet.
Gözünü aç dostum. Sandı ki öyle bir info verdi. Zerra diye bir yer var.
<laughs> Drugs ne o?
La bombayı amına koyayım ta kutunun arkasına vurmaya çalışıyor amına koyayım.
Bizim B S kurak amına koyayım.
Oğlum ben o...
La Alper yine bir yanlış info verdi. Mal mısın?
La.
Bizim base'e kurma alanı yok bak.
Allah hesabı olacak ama.
Bomba alanı yok.
Hiç var.
Bak bir de
Yok.
Körüm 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 körüm.
attı bombayı amına koyayım.
Atmadım bak seni sikerim.
Bak.
Akif baba doğru söyle, attın mı?
Art bir var. Art.
We have bomb, we have bomb guys. Ahmet beni bir daha vurursan.
Bir bir. Ay abi arkana bak. Al işte.
Ne?
Ya Akif baba önün arkana bakmadan çıkarsan seni sikeceğim ya.
Ya inanamıyorum ya.
Oğlum yeni girdim hapse
Ama yap.
İnanamıyorum ya.
amınıza.
Türkan.
Ne?
Bu ne?
Tür- Türkan var bizim eşek.
Eşek de mi var burada?
Ne oğlum?
Bir, birazdan bir yanına gidip geleceğim ben, tamam mı?
Al işte.
Eşeğe uzun hava mı okuyacağız İsmail abi İbrahim Tatlıses'le?
Tür- türkü söyleyeceğim.
İsmail abi hiç bir hayvanla sikiştin mi?
Hangisi?
<laughs>
<laughs> Gülme ya her şey.
Dün, dün atla ö- dün atla öpüştük sayılır mı?
Her şeye gülüyor ama.
Mirvasi sikeyim Akif, tamam mı? Al, herkes başka bir yere gitti ama.
Ana fikir mit.
Bana vurmayın, ben yeterince adam vuracağım amına.
Bravo Akif.
Bir gelecek arka amına.
Basurum azdı ya. Oo! Alper seni oynarken boşalıyor.
Ya siktir git oğlum, noskopa bak amına koyayım ya. Connector. Alper one mid one ramp infosundan sonra niye B'ye gittin? Ben onu anlayamadım amına koyayım.
Büyük oyun. Senin gameplay yetmedi kankam.
Alper sinirleniyor.
Ya oğlum bak info verdiğim zaman info verdiğim yere bakacaksın Alper.
Ne oldu la?
Neye B'ye gidip bekliyorsun sik gibi?
Eee benim baktığım yerde çıktı kral.
Oo ben öldükten yarım saat sonra geldim.
Eee?
Mid'e çıksan adamı vurduk. Mal mısın amına koyayım?
Mide çıkak durduk yere üç ve iki pozisyonu sikelim.
Ya aynen sik sikmedin üç ve iki pozisyonu amına.
Mide kuracaklar ya bombayı amına. Ben siktim ben de.
B'de bak ama A infosunu verdim.
Evet,
İsmail abi gerginliği artırmaya geliyor.
B'de beklemene rağmen öldün amına koyayım. Pusu
Tutun.
Eee midde ne yaptın midde?
atmana rağmen öldün amına koyayım. Adamla savaştım, vurdum adamı amına koyayım.
Eee öldü mü?
Vurdum adamı, öldü mü? Yok, ağır yaralı amına.
Harbi abi. Öldüyse niye hala üç ve ikiyiz amına koyayım?
Adam gibi oynayacaksan oyna Alper.
Ahmet nasıl vurdun o zaman amına koyayım?
Tam gibi tava basmak oynuyor mu?
Daha bir siktir git amına koyayım.
Yara yedik ya.
Pusu, pusa posa oynuyorsun amına koyayım.
M V P atmadığım oyun yok. Bana oyun öğretiyorsun ya.
La siktir git adam adam gibi oyna amına koyayım.
Eee.
Mid'de, mid'de adam
Bu church oynayan ama side'da olabilir. Sol sol.
Bak bak. Godoş. Ninja.
Ninja Diffuse.
Ananı.
Ninja! Ninja bro! Ninja! Fucking bro! Ha yok la yok, şarkı çalıyormuş. Ben de dedim bananadan fucking şu anda bir anda çalmaya başladı.
Oğlum nasıl kaçmış köpeğin oğlu.
Aynen adam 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 amına koyayım.
Kaçmış lan.
Nasıl çorç amına koyayım?
Alper siktir git, sen yanlış info verince adam kaçmış, biz yanlış info verince amına video
Ay ama- Lan sizi ya.
Hazırsan let's go baby.
Ben Nuke Vertigo banlayıp içeri gidiyorum. Siz de Inferno falan seçin.
Baby. Çabuk göster body yürek ister baby.
Heh,
Bir anda. Bir anda bastım baby.
Orospulardan.
Bla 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 fuck me şu an Akif'e iyice iyi sokmak.